Hocam son dönemde birkaç aydır İslami değerlere, Peygamber Aleyhisselam'a karşı böyle haddi aşan iftiralar ve linçler gerçekleşiyor. Özellikle ülkemizde son 2-3 ayda bunlar arttı. Bunun yanında bazı cemaat ve mercilerin bazı selefi camiaya ve tevhid ehli Müslümanlara karşı böyle işaret eder gibi, sanki onları hedef alır gibi bir hareketleri var, sözleri var, hithamları var. Bununla ilgili bizi bilgilendirirseniz.
Hakikaten bu aralar sizler de şahit oluyorsunuz değil mi? Yani İslam'a, kutsallarımıza, değerlerimize, inancımıza o kadar çok saldırı var ki çok yönlü bir saldırı bu yani. Topyekün İslam'a bir saldırı var. Topyekün. Yani İslam düşmanları İslam'a karşı cephe almış, İslam'a karşı, Müslümanlara karşı aynı safta bir araya gelmiş, düşüncesi, inancı, fikri ne olursa olsun topyekün İslam'a saldırıyorlar. Hedeflerinde İslam var, Müslüman toplumu var. Ve kardeşler bakın şunu aklınızdan çıkarmayın. Durmayacaklar. Onların İslam'a karşı başlattıkları bu topyekün saldırıdan vazgeçeceklerini veya duracaklarını bekliyorsanız, böyle bir düşünceye, böyle bir zanna sahipseniz yanılıyorsunuz. Asla durmayacaklar. Çünkü bu bir toplum mühendisliği diye de ifade edilen bir planın parçasıdır. İman ve küfür mücadelesinin, iman ve küfür savaşının Adem Aleyhisselam'dan bu yana kadar gelmiş olan bütün peygamberlerin karşı karşıya kalmış olduğu bir gerçek, bir hakikat olmasının yanında bu yaşadığımız şu zamanda bu saldırıların, bu ahlaksızca, çirkefçe, yalan, iftira ve haddi aşmışlığın son seviyesine varmış olduğu şu dönemde ise bir toplum mühendisliği denilen projenin, planın yavaş yavaş hayata geçirilmesidir. Toplum mühendisliği dediğim nedir? Toplum mühendisliği dediğim şey şudur kardeşler. Öyle bir toplum, öyle bir fert, şahsiyet meydana getirmek istiyorlar ki bin küsür yıldır halkı, insanları Müslüman olan bu topraklarda yaşayan o insanların evlatlarını, çocuklarını kendi inançlarına, kendi dinlerine, kendi tarihlerine, kültürel köklerine savaş açmış, hasım, düşman bir toplum, bir şahıs, bir birey yetiştirme, meydana getirme projesidir. Toplum mühendisliği budur. En'am suresi 112. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin bu zihniyet ile, bu anlayış ile İslam'a ve Müslümanlara savaş açmış olan bu kişilerle alakalı bakın bizleri uyaran bir ayeti şöyle okuyayım size. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni. İşte böylece diyor Allah Azze ve Celle, bizler işte böylece her peygamber için, her peygambere ins ve cins şeytanlardan düşmanlar kıldık diyor. Bakın dikkatli dinleyin. Bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin bizlere ne anlatmak istediğini anlayın.
İşte böylece biz diyor her peygamber için ins ve cins şeytanlardan düşmanlar kıldık diyor. Devamı var ayetin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gururen. Bunlar yani o ins şeytanlar ile cins şeytanlar diyor birbirlerine diyor Allah Azze ve Celle yaldızlı süslü sözleri birbirlerine fısıldarlar. Acayip bir ayettir kardeşler ya. Allah Azze ve Celle ins ve cins şeytanların Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar muhakkak İslam'a savaş noktasında birbirleriyle yardımlaşıp birbirleriyle ortak organize hareket edeceklerini bu ayet-i kerimede bize ne yapıyor? Açıklıyor. Ve diyor onlar birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Yaldızlı, süslü sözler. Zuhrufen. Diyor ki müfessirler bu kelime yani yaldızlı sözlerin manası diyor yalan, iftira, kara propaganda, aslı astarı olmayan sözler, iddialar, ithamlar, şüpheler hepsi bunun içine girer. Şimdi yaptıkları bu değil mi? Evet, bunu yapıyorlar. Yalan, iftira, şüphe, her yolu deniyorlar. Dedim ya hiç durmayacaklar. Amaçları ne? Amaçları İslam. Amaçları İslam'dır. Amacı şu cemaat, B cemaat, falan keslerin grubu, filan keslerin topluluğu değil kardeşim. Bu İslam düşmanları yani ins ve cins şeytanlar, bunlar şeytanların insan olanlarıdır. Bakın az önce bahsetmiş olduğun ya var ya falan sel bilmem neysel bir karikatüristünün yapmış olduğu o iğrenç, o rezalet resmi yapan kişi ins şeytanlardandır. O karikatürü yani Nuh Aleyhisselam ile alay ifade eden o karikatürü yapmasını ona ilham eden şeytan. Çünkü ayette diyor onlar birbirlerine yaldızlı sözü ne yapar? Vahyederler diyor ayet. Şeytan ona vahyetti. Şeytanı biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam'dan bu yana bize ne yapmış? Savaş açmış. Ve o savaşını ta ki Allah onu öldürünceye kadar devam ettirecek. O cin şeytan geliyor, ins şeytana vahyediyor, ona fısıldıyor, böyle bir şey yap diyor ki ne? Müslümanları ne yapasın? Kudurtasın, onları kızdırasın, onları çileden çıkartasın. Ve belki daha birçok plan proje vardır. Risalet tarihi boyunca böyledir kardeşler. Hakkın zıttı olan batıl ve onun destekçileri dediğimiz gibi ne yapacaktır? Hakka ve hak taraftarlarına karşı daima saldırı içerisinde olacaktır. Ehli İslam'a karşı da medyayı, kitle iletişim araçlarını çok profesyonel bir şekilde kullanıyorlar. Medya ya televizyondur, ya internettir, ya gazetedir ya da nedir? Dergilerdir. Baktığımızda da bu araçları çok iyi kullanıyorlar. Bu araçları İslam'a saldırı, hakka karşı savaşta en etkili biçimde kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi sorunun Diğer bir bölümüne gelince neden özellikle bazıları böyle bir savaşın, böyle bir mücadelenin yaşandığı, yani İslam'a toplu şekilde bir savaşın, saldırının, bir mücadelenin olduğu dönemde bir takım cemaatler, A cemaati, B cemaati, filan cemaati, filan topluluğu, Selefi'yi, Halefi'yi, Sufi'yi hedef gösteriyor. Neden böyle bir tutum sergiliyorlar? Bunun sebebi nedir? Kardeşler Allah alem, yani benim birkaç tane bununla alakalı düşüncem var, görüşüm var. Yani çoğu zaman manipülasyon dedikleri bir yöntem vardır. Medya bunu kullanır. İslam düşmanları. Manipülasyon nedir? Gerçeği alt üst etmektir. Yani hakikati ters yüz edip insanlara değiştirilmiş, başkalaştırılmış, hak olan, gerçek olan halinden farklı bir şekilde göstermektir. Bunu kullanırken de bazen şu noktalarda yardım alıyorlar. Yani bazı sebepleri, bazı noktaları, meseleleri ne yapıyorlar? Aracı ediniyorlar, vesile kılıyorlar. Bir ferdi bir olayı genelleştiriyorlar. Yani bir kişinin yaptığı bir olumsuzluğu, bir hatayı, bir yanlışı ne yapıyorlar? Genele mal ediyorlar. Bu birinci şeydir. Kullandıkları araçtır. İkincisi sureti haktan görünen, sureti haktan kastım nedir? Yani onun dış görünüşü haktır. Dış görünüşü haktır. Senden gözüküyor, İslam'dan gözüküyor, Müslümanlar gibi gözüküyor. Ama maalesef onun içinde kapkaranlık bir dünya var. O sureti haktan görünen bazı vesilelere, aracalara tevessül ediyorlar. Manipülasyonu o şekilde yapıyorlar. Hakikati o şekilde alt üst ediyorlar. Ferdi bir olayı, olumsuz bir olayı genelleştiriyorlar. Bir de sureti haktan görünen, kendi işlerine yarayacak bir şahsı veya bir topluluğu ne yapıyorlar? Müslümanların yine İslam'ın aleyhine kullanıyorlar. Şimdi bakıyorsun, yani o bahsetmiş olduğun cemaatin veya topluluğun veya şahsiyetin diyelim kardeş, İslami camianın başındaki şahsiyetin, işte Selefiler şöyle şöyle yapacak. Selefi denilen topluluklar böyle bir şeye girişecekler. Saçma sapan, deli saçması, anlatabildim mi? Sadece hedef gösterme. Husumetini, nefretini ortaya koymaktan başka hiçbir işe yaramayan söylemlerdir. Şimdi dedim ya, toplum mühendisliği denilen bir plan proje var. Bunun içinde bu da var yani. Şimdi kısmen bakın, ferdi olayları genelleştiriyorlar. Örnek vereyim sana. Şimdi bunu hangi olay, hangi mesele üzerine zikrettiler, konuştular, gündem yaptılar? Birkaç tane ne olduğu belli olmayan serseri ne yaptı? Gitti bir yerlerde bir takım olaylar yaptılar değil mi? Kim oldukları belli. Serseri yani. Mahalle kabadayısı tipler bunlar. Şimdi sen bu adamların yapmış olduğu bu olumsuz vakayı genelleştirip Türkiye'deki bütün Selefi, kendini Selefi salihine nispet eden, Selefiyim diyen insanlara mal edebilir misin? Mal edemezsin. Niye? Çünkü hakikat ortada. Bugüne kadar bu insanlardan en ufak bir zarar gelmiş mi? Gelmemiş kardeşim. Hatta şunu söyleyeyim sana. Aha biz gördük yani. Tarikat ehliyim diyen adamın neler yaptığını. Doğru mu? Şimdi çıkıp da bizim bu ferdi ahlaksızlığı, olumsuzluğu bütün tarikatlara genelleştirip mal etmemiz doğru mu?
Yanlış. Çünkü tarikatların hepsi böyle değil ki. Ahlaki olarak gerçekten temayüz etmiş. O kadar çok tarikat ehli var ki, tarikat var ki, cemaat var ki. Onların itikadi anlayışlarını, itikattaki bazı yanlışlıklarını, çarpıklıklarını, bazılarının tabii hepsinin değil, bir kenara bırakalım yani. Gerçekten ahlaki olarak çok iyi insanlardır yani çoğu. Gerçekten ahlaki olarak kendilerini yetiştirmişlerdir. Yani İslam ahlakı. Biz mal edemeyiz. Zaten mal etmeyiz. Neden mal edelim? Çünkü neticede bu davranış ferdi bir davranış. Ne olduğu belli olmayan, kim olduğu belli olmayan, değil mi? Geçmişi hakkında doğru düz bilgi bulunmayan adamın yapmış olduğu bir ahlaksızlıktır. Şimdi bu kirli bir tezgahtır. Bu kirli tezgah 28 Şubat olaylarını hatırlayanlarınız vardır değil mi? 1996'da, 98 miydi? 28 Şubat 96 mı? 90, 96.
96.
28 Şubat 96'da özellikle buna benzer olaylar çok sık medyada gösteriliyordu, gündem yapılıyordu. Halkı bir şeye hazırlıyorlardı. Kim hazırlıyorlardı? Askeri junta var. Bu 12 Eylül 1980 yılında Türkiye'de askeri darbe yapan bir junta ta 28 Şubat'a kadar ne yapmıştı? Türkiye'nin, Türk toplumunun üstüne çöreklenmiş, hem zenginliklerini sömürüyorlardı hem halkın bütün değerleriyle istedikleri gibi oynuyorlardı. Elhamdülillah onların kökleri kazındı, kalmadı. Bugün de herhalde dün müydü, evvelki gün müydü? 12 Eylül'ün yıl dönümüydü zannedersem. Yani 1980 askeri darbesinin. İşte o 28 Şubat operasyonu, 28 Şubat askeri darbesi öncesi böyle operasyonlar gerçekleştirilmişti. Askeri juntanın bu olayların arkasında olduğu ortaya çıkmıştı. Darbeye zemin hazırlıyorlardı. Provokatif hareketler yapıyorlardı. Her gün bir tane sapık tarikat şeyhi çıkıyordu ortaya. Her gün bir tane sapık bilmem din anlayışına kendini nispet eden, İslam'a nispet eden adamın yapmış olduğu sapkınlıklar, efendime söyleyeyim, ahlaksız hareketleri, davranışları çıkıyordu. Ta ki bu tezgah neticede 28 Şubat'ı askeri darbesini yapana kadar sürdü gitti.
Peki hocam bu cemaate hedef göstermesi için emir veren üst akıl Selefilerde nasıl bir tehdit görüyor? Yani neden böyle bir şey gereği duyuyor?
Aslında ben ona birilerinin buna emir verdiğini veyahut birileri tarafından işte Selefiler veya Selefi camiaları hedef göster diye bir talimat aldığı kanaatinde değilim. Benim kanaatim şudur ki o cemaat lideri bu en sonki bir tarikat liderinin taciz ve tecavüz veyahut cinsel. Şimdi kardeş Allah-u Alem ben bunun, yani bu cemaat liderinin, bu cemaatin başındaki adamın bu söylemlerinin arkasında birilerinden talimat aldığı veya bir talimatla hareket ettiğini zannetmiyorum. Benim kanaatim odur ki, benim kanaatim o ki kardeş, o en sonki taciz, cinsel istismar Skandalı patlak verdikten sonra ki bunu gerçekleştiren sözde bir tarikatın sözde bir şeyhi, Türkiye'de şöyle bir kamuoyu gündem oluştu. Tarikatlar böyle böyle ahlaksızlığı barındıran yapılardır. Tarikatların kapatılması gerekiyor. Tarikatlar kötülük yuvasıdır gibi bir psikolojik algı oluşturmaya çalıştılar. Bu bayağı bir gündem oldu. İşte bu cemaatin başındaki adam gündemi değiştirme, saptırma hedefi farklı yönlere çevirme niyetiyle böyle bir şeyi ortaya attı. Tam bu zamanda dediğim gibi birkaç tane serserinin yapmış olduğu işte bir tane yeri kurşunlama olayı da buna denk gelince bunu fırsattan ganimet bilip ne yaptı? Hemen ortaya attı. Ondan sonra zaten onu takip eden bir tane Borazan gazeteci var. Borazan gibi öter yani. Türkiye'deki en etkili yalan ve iftira makinalarından bir tanesidir yani. Çok profesyonel çalışıyor. O da aynı söylemi zikretti, tekrar etti bazı televizyonlarda, kanallarda. Velhasıl kelam. Yani Selefileri kendine Selefiyim de, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki ilk üç nesle tabi olduğunu söyleyen, onların inandığı gibi, onların yaşadığı gibi İslam'ı yaşama isteği ve arzusu içerisinde olan kişilere denilir. Hatta şöyle yapalım. Çünkü bayağı bir uzayacak. Ben inşallah buradan da bu videoyu izleyen kardeşlerime şöyle bir video, yani bu yönde Selefilik nedir? Selefiler kimlerdir? Yani Selefilerin inancı nedir? Kimlere Selefi denilir? Bu Selefiler neye inanıyorlar? Nasıl inanıyorlar? Bununla alakalı bir video yapacağım inşallah, Allah nasip ederse, ama şunu bekliyorum, şunu istiyorum sizden. Özellikle videoyu izleyecek olan kişiler soru sorabilirler. Yani Selefilikle alakalı ne sormak istiyorsanız sorun. Biz de inşallah bununla alakalı bir video çevirelim. Bir dahaki sefere de Selefiliği, Selefiliğin hakikatini, Selefiliğin ne olduğunu videomuzda açık bir şekilde delilleriyle beraber burada açıklayalım inşallah. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.